Bir gün Tendürek Dağı'ndayız, intikaldeyiz. Baktım teröristler, verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Seninle tattım ben her mutluluğu. Bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Üşüdüm diyorsan güneş olurum. Yanarım sevginle ateş olurum.
I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Hadi hadi. Hadi gül sen yap.
Down on the West Coast, they got a saying.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya. Bilmediğim şey yok ya. Amigo. Kafayı var ya kıracağım ya. Bilmediğim
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş?
Я свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. <laughs> Свинка Пеппа.
Der Weg, den ich oft in Gedanken
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını.
Oh. What the?